Yarram ve yarraktan hepinize merhaba arkadaşlar. Yine çok gergin, bir o kadar da sizin sinirinizi bozacak bir videoyla karşınızdayım. Bugün hater'ımı çağırdım stüdyomuza. Hater'ım geldi ve bana birkaç kafamdaki merak ettiğim soruları cevaplayacak ve ben arkadaşı pardon, YouTube kanalımda videomun altına yaptığı yorumla buldum. Şey demiş. Senin anneni sikeyim, içeriklerin bok gibi, evladını sikeyim, İnşallah evladın olmaz, evladın olursa evladın da kısır kalır umarım. Gerçekten bunu neden yazdığını bilmiyorum. Mesela bu yorumu yaparken hiç empati kurmuş muydun?
Şimdi şöyle, benim o yorumu yazdığım video senin Max Kruse videondu. Ve ben o Max Kruse ile çok duygusal bir bağım vardır benim. Ve yaptığın videoda yaptığın içerik gerçekten Max Kruse'yi karalayan nitelikte bir video olduğundan dolayı ben oraya öyle bir yorum yaptım. Fakat oradaki esas amacım senin tabii ki de çocuklarının kısır kalmasını istiyorum. Bu bir gerçek. Ve demek istediğim tek şey de senin ben gerçekten geçmişini sikeyim orospu çocuğu.
Haklı olabilirsin. Ama mesela benim içeriklerimin de çocuklara uygun olduğunu söylemişsin ve demişsin ki senin içeriklerini ancak çocuklar izler, orospu çocuğu git ninelere video yap demişsin. Mesela neden ninelere video, pardon, neden tam tersini demişsin, amına kodumun oğlu demişsin. Neden böyle bir şey yazdın?
Şimdi şöyle, YouTube'un biliyorsunuz yeni algoritması yorumları seçici bir özellik veriyor. O sayede siz o yorumları daha iyi görüyorsunuz. Ben de bu yüzden çekici bir yorum olması için küfür seçeneğine başvurdum. Bu küfürleri yazarken gerçekten çok içten dileklerimle yazdım. Hatta bunun bazı sansürlü kelimeleri de maalesef yazamadım oraya. Onları da tahmin edeceğiniz üzere şimdi söyleyeceğim. Senin geleceğini sikeyim. Tüm ailemi de.
Haklı olabilirsin ama mesela benim videolarımın çocuklara hitap ettiğini söylüyorsun. Mesela hangi videomun çocuklara hitap ettiğini, yani neye dayanarak söylüyorsun? Videolarımı izliyor musun?
Tabii ki de videolarını izliyorum. Videolarını gayet beğenmiyorum. Gerçekten çok kötü içeriklerin var. Özellikle çekilişlerinden nefret ediyorum. O konuya da bir değinmek istiyorum. Yani senin sana güven çekilişine katıldık. Kredi kartı bilgilerimi, TC kimlik numaramı, yani bütün sicilimi oraya döktüm.
Her şeyimi bir döktüm oraya. Ondan sonra kabul ediyorum, o bastıktan sonra sistem beni attı ve kredi kartı bilgilerim, TC kimlik numaram hepsi orada kaldığından dolayı ertesi gün gidip benim üstüme bir şirket açıp batırmışsın. Şu anda senin yüzünden eve haciz geldi. <laughs> Hiçbir şeyim yok.
Haklı olabilirsin.
<laughs> Kaldım.
Ben o parayı gerçekten güzel bir şey için kullandım. Gay olanlar ülkücü ocağına yatırdım o parayı ve gerçekten orada çok güzel sikişler döndü. Yani bu sikiş gerçekten onlar için çok yararı vardı ve bu parayı oraya yatırmam demek ülkenin geleceği, oğlanlarımızın, oğlancılarımızın geleceği için gerçekten çok güzel bir yatırımdı. Sizin bütün paranızı oraya harcadım. Yaklaşık 250 bin dolardı. Limiti o kadardı ve hepsini oraya harcadım.
Doğru, bu konuya ben de şurada parmak basmak istiyorum. Gerçekten bu yatırımı görünce ben de gururlandım. Çünkü ülkemizde biliyorsunuz son zamanlarda anal seks ya da ne bileyim gayler arasında dönen bu ilişki gerçekten hiç saygı görünmüyor. Ben de bunun gelişmesi için böyle bir yatırım düşünüyordum.
Evet.
Fakat ne zaman yaparız diye düşünürken böyle bir dolandırıcılık meydana geldi.
Evet.
Aslında görürken bir yandan seviniyorum çünkü ben de şahsen bir ibneyim. Hatta pasif
Bunu bugün mü anladınız ibne olduğunuzu? Az önce benim söylediklerim sizi cezbetti değil mi?
çok etkiledi beni. Bundan önce homofobik bir insan olmama rağmen söyledikleriniz beni gerçekten kalbimi çok etkiledi.
Bak
Bu yüzden tamamen bir ibneyim. Buna söz veriyorum.
Tamam. Haklı olabilirsin.
Bağımsız
Bir de şunu fark ettim. Biz bu konuda kendi birbirimizi haklı bulduk ve bence kanalıma bir daha bir göz at. Videolarımı bir daha izle. Belki daha çok beğenebilirsin. Belki seni aramıza tekrardan kazandırabiliriz. Ne dersin?
Belki bunu deneyeceğime söz veriyorum. Bir daha video tekrardan bu çekilişe katılacağım.
Evet, dene.
Birikmiş belli bir o banka hesabımda yatırırım.
Evet.
Beni gerçekten benim gayliğe daha çok bağlayan bir şey yaparsın. Şu anda senin duygularım artmaya başladı.
Umarım.
Kusura bakma tutamıyorum. Söyleyeceğim galiba.
Evet.
Alabilir miyim ben çekimden sonra?
Tamam. Tamam. Çekimden sonra biz size bir vakit ayıracağız. Videoya konuk olduğunuz için çok çok teşekkür ederim. Bu arada böyle insanlar çok çoğaldı bu zamanlar. O yüzden hashtag zamanın doldu orospu evlatları yazarsanız gerçekten çok güzel olur. Ve ailemize yardımcı olursunuz. Biz bir aileyiz arkadaşlar. Yarram ve Yarraklar ailesi. İnşallah çok güzel yerlere geleceğiz. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Eklemek istiyorum.
Evet.
Hashtag pasif var mı? Konu başlığı altında. Şu anda daha çok tweet ya da ne bileyim Instagram'dan konu başlıkları açarsanız çok memnun olurum. Ülkemizde gerçekten hiçbir şekilde ibnelere değer verilmiyor. Lütfen buna birazcık, lütfen bu konuya birazcık daha yatırım yapalım. Değer verelim.
Çok çok teşekkür ederiz.
Ülke
Videoya konuk olduğunuz için. Video bu kadarlıktı.
Teşekkür ederim.
Evet.